Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı diğer tariflerden çok farklı, çok lezzetli ve bayatlamayan poğaça tarifi vereceğim. Birlikte tarife geçelim. Yoğurma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 paket kuru maya, 1 yemek kaşığı şeker, 1 çay bardağı un ekleyip karıştıralım. Üzerini streç filmle kapatıp 15 dakika ön mayalandırma yapalım. Başka bir kapta bir tane yumurta, 1 yemek kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı oda sıcaklığında tereyağı veya margarin ekleyip karıştıralım. Hazırladığımız karışımı ön mayamıza yavaş yavaş ekleyerek karıştıralım. Tatlı kaşığı tuz. Eleyerek unumuzu azar azar ekleyip ilk etapta karıştırıcıyla, daha sonra elle yoğuralım. Hamurumuzun kıvamı ele yapışmayan yumuşak bir hamur olması gerekiyor.
Hamurumuzu yoğurma kabından alalım. Üzerine biraz yağ sürdükten sonra tezgahta yoğurmaya devam edelim. Hamurumuzun mayalanacağı kabın içerisine yağ sürelim. Hamurumuzu koyalım. Üzerine streç filmle kapatalım. 45 dakika mayalandıralım. Hamurumuz mayalandı. İçe doğru katlayarak havasını alalım. İç harcım için 3 çeşit peynir kullandım. Bir tanesi ekşimik, bir tanesi tam yağlı peynir, bir tanesi de kaşar peynir. Siz isterseniz tek çeşit peynirle de yapabilirsiniz. Hamurumuzu rulo yapalım. Mandalina büyüklüğünde bezeler oluşturalım. Bezelerden bir tanesini alalım. Merdane ile biraz açalım. İsterseniz bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz. İçerisine iç harcı ekleyip içe doğru katlayalım. Katlama işlemini çok iyi yapmanız gerekiyor. Herhangi bir yerde boşluk kaldığı zaman iç harcımız komple dışa çıkar.
Elimizle oval yapalım. İsterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz ama ben böyle biraz ekmeğe benzemesi için oval yaptım. Üzerini bıçakla keserek şekiller oluşturalım. Tüm bezeler bitene kadar aynı işlemleri uygulayalım. Tüm bezelerimiz bitti. Hepsini yağlı tepsimizin üzerine yerleştirdim. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürelim. Bir tarafına susam, bir tarafına çörek otu koydum. Ama evinizde herhangi birisi yoksa bir tanesini de koyabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında alt üst kızarana kadar pişirelim. Poğaçalarımız pişti. Şimdi servise geçebiliriz. Bu poğaçalar diğer poğaçalardan çok farklı. Siz de denediğiniz zaman anlayacaksınız. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, yeni tariflerden haberdar olmak için kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.